Aldıklarım ne kadar gerekli Oğuz'a soruyorum. Her aldığımı 10 üzerinden puanlamanı istiyorum.
Aç bakalım. Un döküp böyle yapıyorsun değil mi?
Evet.
Bak bu çok gerekli bir şey işte.
Bence de.
10 üzerinden 10 veriyorum. Neymiş? Ha, gözlük. Güzel yakıştı da. Bir tane düz siyah gözlüğün olur. Zaten siyah bütün renklerle uyumlu olduğu için her kombine takabilirsin. 10 üzerinden 7 veriyorum.
Bak şimdi bu işte benim yarama parmak basan bir üründür.
Geçenlerde yağdanlığı kırdım ben.
Tam kahvaltı yapacağız yani. Her şey hazır, masa hazır.
Dur.
Mutfak perişan. Her yer vıcık vıcık zeytinyağı, cam kırıkları. Ne yaparsınız o esnada siz olsanız? Cinnet geçirirsiniz değil mi? Ben de öyle bir cinnet öyle yani.
Elif de cinnet geçirdim.
Sonra da gittim yağdanlık sipariş verdim.
Aa bak şıkmış ha.
Dansöz yağdanlık. 450 lira.
450 lira çok iyi.
10 üzerinden kaç?
O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum.
Sıkıysa verme. Bunu çok seveceksin bence. Ama gereksiz de bulabilirsin gerçi sen bunu.
Aa bak. Ben havluya çok kızıyorum ya. Havlu alıyor. Sürekli havlu alıyor. Ben istemiyorum, talep etmiyorum. Bir bakıyorum bornoz aldım sana diyor. Bana ne? Ben senden bornoz mu istedim? Bu ne ya böyle?
260 lira.
Aa çok ucuz. Güzel. İnşallah işe yarayan bir şeydir.
Bu ayakkabılık.
Allah nasıl olacak?
Bir tanesini böyle koyuyorsun, bir tanesini böyle koyuyorsun. Yer kaplamamış oluyor. Yani yan yana iki ayakkabı koymamış oluyorsun.
Aa hem de birbirini kirletmiyor.
Aynen.
Ona da 10 üzerinden 10 veriyorum.
Senin karın güzel alışveriş yapar.
Evet.
Senin karın mantıklı alışverişler yapar.
Bu neymiş? Aa bak bunu ne zamandır arıyorduk.
Dıdıdıdım.
Mandolin mi deniyor buna?
Mandolin. 213 lira.
Tamam. Fiyatına göre bu 10 üzerinden 10 ihtiyacımız vardı. Bu ne be böyle?
Banyo paspası. Banyodan sen çıkıyorsun ya ayakların şapır şapır ıslak. Buna basacaksın çünkü havlular koku yapıyor sonra.
Evet.
Fiyatı 370 lira.
Hadi canım. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Senin karın alışveriş yapmayı biliyor.
Evet.
Çelik kesme tahtası.
Bak ben bunu sevmem. Böyle bıçakla böyle. Şu ses bak. Bu benim canımı sıkar. 10 üzerinden 7 vereyim buna da. Çok düşürmeyeceğim.
Ve son ürünümüz salata kasesi.
Salata kasesi.
280 lira.
Gerek yok çünkü bize böyle derin kase birkaç tane var. Bence şu an buna ihtiyacımız yok.
Güzel ama.
Güzel de hani güzel diye her şeyi almamıza gerek yok. 10 üzerinden 6 veriyorum.